Mert Mekatronik kanalına hoş geldiniz. Bizi farklı yerlerden takip edin. Merhaba efendim. Python programlamanın 28. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde siz kodlayın etkinliği yapacağız. Bu senaryoda modül kullanmanızı istiyoruz. Kullanacağınız modül random modülü olacaktır. Random modülü Python'ın çalıştığı konumda bulunan hazır kütüphane içindeki bir modüldür. Bu modülün içerisinde bulunan randint fonksiyonunu kullanacağız. Randint fonksiyonu parametre olarak başlangıç ve bitiş alır. A ve B parametre olarak kabul edersek A başlangıç, B bitiş olacaktır. A ve B arasında A ve B dahil rastgele bir int objesi yani sayı döndürür. Bunu anlattık çünkü şimdi sizin kodlamanız gereken senaryoda bunu kullanmak zorunda kalacaksınız. Senaryomuz şu şekilde. Bir sayı tahmin oyunu yapacağız. Her program başladığında rastgele 1 ila 100 arasında ve bunlar dahil bir sayıyı depolayacağız. Ve bu sayıya göre kullanıcıya tahmin yaptıracağız. Ayrıca kullanıcının 7 tane tahmin hakkı olacak. 7. tahmin hakkını kullandığı zaman eğer yanlış ise bu da program sonlanacak. Örneğimizi daha iyi anlamak için rastgele gelen sayımızın 65 olduğunu kabul edelim. Daha sonra kullanıcıya sürekli tahmin yaptıracağız ta ki 65 değerine girene kadar. Eğer kullanıcının tahmin ettiği değer 65 değerinden az ise yukarıda, 65 değerinden fazla ise aşağıda diyeceğiz. Her tahmin yürüttüğünde sahip olduğu hakkı ve bu sayının yukarıda mı yoksa aşağıda mı olduğunu söyleyeceğiz. Eğer hakları dolmadan doğru sayıyı bulursa tebrikler, kazandınız. Eğer hakları dolarsa kaybettiniz diyeceğiz. Bu olay tahmin edersiniz ki sınırsız döngü içerisinde olacak. Oyun sonlandıktan sonra tekrar oynamak ister misiniz? Evet, hayır şeklinde bir soru soracağız. Eğer cevap E yani evet ise tekrar oynayacak. H yani hayır ise program sonlanacak. Evet, senaryomuz bu şekilde. Eğer hazırsanız videoyu durdurup kendiniz kodlamaya çalışabilirsiniz. Videoyu başladığınız zaman kodları ben sizin için yazacağım. Oyunumuzu kurabilmek için randint fonksiyonuna ihtiyacımız vardı. Bunu nasıl çağıracağız? From random import randint diyorum. Bunu yaptığım zaman artık random modülünden sadece randint fonksiyonu kullanacağım anlamına geldiğini programa belirttim. Peki randint fonksiyonu ne işe yarıyordu? Tekrardan hatırlamak gerekirse bakın print diyorum ve randint fonksiyonunu çağırıyorum. Randint fonksiyonuna parametre olarak başlangıç değeri ve bitiş değeri koyuyorum ve bunlar dahil tabii ki. Ve bu değer aralığında bana bir ne döndürüyor? Integer objesi döndürüyor. İşte burada 5 verdi. Programı tekrar çalıştırırsam 7 değerini verdi. Her program çalıştığı zaman ve bu satıra geldiği zaman ne yapacak? Bana bir rastgele bir sayı döndürecek. Bu niye önemli? Çünkü oyunumda bir rastgele sayı tahmin etme işlemi yapacağım için her programı çalıştığım zaman farklı bir sayıyı kullanıcı tahmin etmesi gerekiyor ki mantıken <laughs> zaten oyun böyle oynanması gerekiyor. Şimdi bunu öğrendiğimize göre şöyle bir yapı kurmamız lazım. Bir tane değişken türeteceğim. Bu değişken oyunun sonlanıp sonlanmadığını, devam edip etmeyeceğini belirtecek. Bu yüzden oyun durumu diyorum. Oyun durumu başlangıçta programı çalıştığım için otomatikman ne olması gerekiyor? Doğruluk değerine sahip olmasına gerekiyor. O yüzden while oyun durumu diyorum. Başlangıçta true değerine sahip olduğu için buradaki döngüye direkt girecek. Daha sonra şöyle bir sınırsız döngü kuruyorum. While true diyorum. İki tane sınırsız döngüm oldu aslında şu anki mantık olarak. Bunu anlayacaksınız. Bu mantık şu şekilde. Birinci sınırsız döngü oyunun devam edip edilmeyeceğini karar verecek. İkinci sınırsız döngü ise tahminlerin doğru olup olmadığını kontrol edecek. Eğer tahmin doğruysa buradaki döngüden çıkacağız ve oyunu sonlandıracağız. Eğer tahmin yanlışsa buradaki döngü tekrardan ne yapacak? Devam edecek. Şimdi burada oyun başlandığı zaman bir tane sayı almamız gerekiyor. Rastgele sayı diyelim ve bunu randint fonksiyonuyla alalım. 1 ile 100 üzerinde olması gerekiyordu hatırlarsanız. Daha sonra Benim ne yapmam lazım? Bir dışarıdan tahmin almam lazım. Tahmin diyorum. Dışarıdan bir input fonksiyonunda bir string alıp bu string'i de ne yapacağım? Integer objesine çevireceğim. Ve burada diyeceğim ki sizce sayı kaç diyeceğim. Ve kullanıcıya şöyle bir 1 ila 100 üzerinde olduğunu belirtmek için şöyle bir ne yaptım? Yönerge koydum. Ve buna göre kullanıcı bir sayı girecek. Ve şunu kontrol etmem gerekiyor. Eğer benim girdiğim tahmin sayısı rastgele sayısından büyükse, yani tahmin büyüktür rastgele sayı. Demek ki benim elde ettiğim rastgele sayı ne olacak? Tahmin sayısından küçük. Bunu da ne yapacağım? Sayı aşağıda şeklinde kullanıcıya yazdıracağım. Else durumda ne olacak? Demek ki benim tahmin değerim rastgele sayımdan küçük. O yüzden ne yapacağım? Sayı yukarıda diyeceğim. Ve hatırlarsanız bizim hak sayımız vardı. Hak diyelim ve buna 7 değerini atalım. Şimdi bu döngüde benim sayım, tahmin değerim eğer rastgele sayı eşit değilse buradaki yapıya girecek. Aksi durumlarda demek ki ne anlamı geliyor? Benim tahmin sayım rastgele sayı eşit. Bu zaman ne olacak? Print tebrikler, sayıyı buldunuz diyeceğiz. Ve hak değerini nerede düşüreceğim? Demek ki hak değerini şurada düşürmem gerekiyor. O zaman ne yapacağım? Ben her tahmin değerim rastgele sayıma eşit olmadığı zaman hakkımı ne yapacağım? Bir azaltacağım. Ve burada kalan tahmin hakkınız diyorum. Ve kullanıcıya bunu göstereceğim. Buradaki hak değişkeni buraya gönderiyorum. Aynı muhabbeti aşağıda da yapıyorum. Bu şekilde bir yapı kurduğun zaman kullanıcı bir sayı girdiği zaman tahminden yukarıda ya da aşağıdaysa sayının nerede olduğunu, yani yukarıda ya da aşağıda olduğunu belirtecek ve kalan hakkım bana gösterecek. Daha sonra şunu kontrol etmem gerekiyor. Ben bu tahmini ne zaman yapabilirim? Benim hak değerim sıfırdan büyükse. O zaman şunu kontrol edeceğim. Eğer benim hak değerim, sahip olduğum hak sayısı sıfırdan büyükse buraya girebilirsin, tahmin yapabilirsin. Else durumunda demek ki benim hakkım sıfır ya da sıfırdan küçük. O zaman döngüyü kıracak. Bu kadar basit. Bunu yaptığım zaman ne yapmış oldum? Eğer hakkım sıfır veya sıfır aşağıya düşerse benim buradaki ilk döngüm kırılacak. Ne yapıyorum buraya ben? Şunu yazacağım aynı zamanda. Print sayıyı tahmin edemediniz. Sayı ne yapacağım? Rastgele gelen sayıyı buraya göstereceğim. Kullanıcı hangi sayıyı bulamadığını da görsün. Ve eğer sayıyı bulduysak, tebrikler durumundaysa yineden döngüyü kıracağız. Çünkü neden? Her iki koşulda da ne yapacağız? Eğer hakkımız sıfırdan küçükse ya da doğru bildiysek bile ya sayıyı buldunuz diyeceğiz ya da ne yapacağız? Buradaki durumdan çıkacağız her halükarda. Bu şekilde ne yaptık? Buradaki döngüyü halletmiş olduk. Daha sonra kontrol etmemiz gereken olay neydi? Kullanıcının devam edip etmeyeceğini belirleyecektik ve bunu soruyu soracaktık. Bunun için de kontrol diyelim ve kullanıcı bir input değeriyle bir değer girsin. Kontrol edeceğim şey şu. Oyuna devam etmek istiyor musunuz diyelim. Ve kullanıcı evet ya da hayır girmesi gerektiğini belirten bir yapı girelim. Eğer kontrol adlı değerimiz evet eşitse oyun durumunu yine true yapacağız. Zaten true'ydu. Else durumunda ise oyun durumunu false yapacağız. Ve bu şekilde bunu yaptığımız zaman ana döngümüze devam etmeyecek.
Evet, programımız bu şekilde. Şimdi bir test edelim bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Sizce sayı kaç dedi? 50 değerini girdim. Sayı aşağıda dedi ve tahmin hakkımı 6 olduğunu söyledi. Şunu biraz daha büyütelim. Demek ki sayım 1 ile 50 arasında. 25 yerine giriyorum. Sayı yukarıda dedi. Demek ki sayım 25 ile 50 arasında. 35 yerine giriyorum. Sayı aşağıda. Demek ki sayım 35 ile 25 arasında. 30 yerine giriyorum. Sayı aşağıda. Demek ki 30 ile 25 arasında. Bakalım şanslıysam bulacağım. 27 diyorum. Sayı yukarıda. 27 ile 30 arasında. 28 diyorum. Tebrikler, sayıyı buldunuz şeklinde bana yazımı yazdırdı. Oyuna devam etmek istiyor musunuz dedi. Evet diyorum. Tekrardan oyun başladı. Bu sefer çok yanlış değerler gireceğim. İşte hiç bakmayacağım sayının kaç olduğuna. Bilerek yanlış yapacağım hepsini. Umarım bulmam. Gördüğünüz gibi sayıyı tahmin edemez dedi ve sayının 69 olduğunu gördüm. Ve oyuna devam etmek istiyor musun şeklinde bir yapı geldi. Devam etmek istemiyorum. Hayır diyorum ve programdan çıkmış oldum. Bu şekilde ne yaptık? Bir sayı tahmin oyunu yapmış olduk. Umarım buradaki kurduğum mantığı anlamışsınızdır. Tekrar etmem gerekirse oyun durum başlangıçta true boolean değerine sahip. Buradaki while döngüsüne giriyor direkt. Buradan bir rastgele sayı alıyoruz. İşte atıyorum. Örnekte de vermiştik. Bu sayının 65 olduğunu varsayalım tekrardan. Ve 7 hakkımız var. Buradaki sınırsız döngüye girdik daha sonra. Hakkım sıfırdan büyük mü? Hak değerim başlangıçta 7. Direkt buraya girdik. Bir tahmin aldık işte buradan. İşte tahmin değerim atıyorum 70 olsun. Daha sonra buradaki if'e girdik. Eğer tahmin rastgele sayı eşit değilse ki 70 65'e eşit olmadığı için buraya girdik. Hakkım biraz aldı. Ve tahminim 70 olduğu için buradaki sayı aşağıda kalan tahmin hakkım şu şekilde yazdırdı. Ve buradaki döngü tekrardan devam etti. Tekrardan başa geldik. Hak değerim 6 olduğu için yine buradaki yapıya geldik. Ta ki burası 0 olana kadar hep buradaki if'e girecek. 0 değilse buradaki else'e girecek, zaten döngü kırılacak. Diyelim ki hiç zaman 65 sayısını tahmin edemedim. Ve buradaki else'e girdik ve hakkım sıfırdan küçük oldu. Ne yapacak buradaki break gördüğü anda buradaki döngüden çıkacak ve daha sonra buradaki kontrol aşamasına gelecek. Eğer benim sayım zaten tahminim rastgele sayıma eşitse buradaki if'e değil de buradaki else'e girecek ve tebrikler sayı bulundu diyecek ve tekrardan döngüyü kıracak. Ve bu şekilde bir ne yaptık? Oyunu kurmuş olduk. Bu örneğimizde sayı tahmin oyununu biraz daha ilerlettim ve şu şekilde yaptım. Mikrofondan bir sayı tahmin edeceğiz her bastığımızda ve bu sayı mikrofondan gönderdiğimiz sesi bir integer objesine çevirecek ve integer objesine çevirdikten sonra eğer benim bu sayım ürettiğim rastgele sayı eşitse programda ne yapacak? İşte tebrikler sayı bulundu diyecek. Aksi takdirde sürekli devam edeceğiz. Aynı bizim yaptığımız programın sesli halini yaptım. Bakalım nasıl çalışıyor, hep beraber inceleyelim. Hemen programın nasıl işlediğine bir göz atalım. Programı çalışıyorum ve karşınıza böyle bir ara çıkıyor. Programın çalışma mantığı şu şekilde. Mikrofona tıkladığım zaman benden bir sayı isteyecek ve bu sayıyı mikrofondan söyleyeceğim ve buna göre bu sayıyı kontrol edecek. Aynı bizim yaptığımız konsoldan yaptığımız işlemi mikrofonla yapacağım. Şimdi mikrofona tıklayıp bir sayı söyleyeceğim. 50.
Sayı yukarıda dedi. Yani demek ki sayım 1 ile 100 arasında. 75. Demek ki şimdi sayım 50 ile 75 arasında. O mantıkla gideceğim. 60, 65, 70, 72. Evet, buldum. Sayının 72 olduğunu gördüm ve bu şekilde başarılı bir şekilde buldum. Bu şekilde randint fonksiyonu gelişmiş bir örnekte ne yaptık? Kullanmış olduk. Bu derse ait tüm dokümantasyonları Mert Mekatronik sitesinde bulabilirsiniz. Hızlı bir şekilde açıklama kısmındaki linklerden erişebilirsiniz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhabalar. Python öğrendikten sonra yapmanız gereken en önemli şey o dille ilgili projeler üretmektir. Salt bir programlama diliyle bir proje üretmek neredeyse imkansızdır. Bu yüzden yapmak istediğimiz projeye göre o dile ait frameworkleri öğrenmek zorundayız. Yani iki boyutlu oyun yapmak istiyorsak Pygame'i, veri otomasyonu ve veri çekme işlemleri için Selenium ve Beautiful Soup'u, mikro işlemcide, Raspberry Pi'da, masa üstünde ya da telefonlarda arayüz tasarlamak ve kodlamak için PyQt5, web sitelerinde backend yani arka uç kodlamaları yapmak için Django ya da Flask'ı, mobil uygulama yapmak için Kiwi'yi, görüntü işlemi yapmak için OpenCV'yi, web sitelerinde örümcek ağı yazılımını kurmak için Scrapy gibi kütüphaneleri kullanabiliriz. Tüm bu setleri ve daha fazlasını Mert Mekatronik Udemy'de bulabilirsiniz. Bu videoyu YouTube üzerinden bulduğunuz için açıklama kısmında %50 indirime varan linklerden alabilir ve kendinizi kurslarla geliştirebilirsiniz. Setler boyunca sorduğunuz tüm soruları Udemy üzerinden cevaplamaya çalışacağımıza emin olabilirsiniz. Programlama yapmak, kod yazmak değil, problemleri çözmektir ve problemler karşısında yılmamaktır. Problemlerinizi çözmek için muhakkak Google gibi kaynakları kullanarak araştırma yaparak sorunlarınızı çözmeye çalışmalısınız. Setler aracılığıyla vizyon katmakta ve size neler yapabileceğinizi göstermek en büyük amacımızdır. Setleri bitirdikten sonra kendinize iyi bir temel oluşturacak ve yapmak istediğiniz projeyi artık tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak geliştirebileceksiniz. Kursları bitirdikten sonra yapmak istediğiniz projeleri hayal gücünüze ve çalışma azminize bağlı olarak gerçekleştirebileceksiniz. Tüm kurslara bu videonun açıklama kısmında indirimli fiyatlar ile elde edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.